Gel şunları halledelim. Gel şunları halledelim. Sen de Gel şunları halledelim. Sen de Allah cezanı vermesin.
Ya var ya abi. Şu anda her şey çok kötü, yıkıldım yani. Böyle rezillik olamaz. Şu anda her şey çok kötü, yıkıldım yani. Böyle rezillik olamaz. Yeter, daha fazla açıklama yapmak istemiyorum.
Askerlik konusunda ne düşünüyorsun? Yumurtanın tadı nasıl?
Hayır yani o askere gidiyor, bana ne oluyor?
Evet, bu da kazaya kurban arkadaşımız. Şu anda ne düşünüyorsunuz?
Peçete verin ya. Al o hıyarı.
Tamam, kapat kapat. Kapatabiliyorsun. Nasıl köpürdüğünü görüyorsunuz. Birazdan Burak Kavakçı bununla birleşecek. Tabii ki amacımız geleneği ve adetleri uygulamak. Bütün restoranlarımızda bu şekilde asker uğurlaması var. İnşallah sağ salim gidip ve gelir.